Türkiye'nin en görkemli haber fonu, Türkiye'nin en görkemli haber müziği ve Türkiye'nin en görkemli enkırmeni ben Engin Jurnal ile gece yarısı haber bültenine hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, gün geçmiyor ki bir garipliğimiz daha yaşanmasın diyoruz. Sevgili izleyenler, Hişam Dal adlı vatandaşımızdan bahsedeceğiz size. Hişam Dal duşakabinde yaşıyor. Evet, ne olacaktı acaba Hişam Dal'ın akıbeti? Cevval, Cevat, Cemil muhabirimiz kendisiyle şok röportajı gerçekleştirdi. Hep beraber izliyoruz.
Beyefendi. Hişam Bey. Hişam Bey yayındayız. Açar mısınız acaba?
Buyurun, buyurun.
Ee, sizi ziyarete geldik. Bir haber yapmak istiyoruz. Bakabilir misiniz? E, merhabalar Hişam Bey. Geç abicim sen şöyle, ben şöyle geçeyim. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Ee, niye duşakabinde yaşıyorsunuz? Böyle bir duyum aldık biz. Gerçekten de doğruymuş.
Evet doğru.
Fikir nereden çıktı? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ben e, günde bir iki kere üç kere duş alıyordum. Bu iki üç duş alma yediye sekize sıçradı. on on ikiye kadar buluyordu. Hep bakıyordum e, dışarıdaki hayatım da etkileniyor. Yani ilerlemiyor dünya. Mesela duştan çıkıyorum, evden çıkıyorum. Aklıma duş geliyor, eve girip gene duş alıyordum.
Anladım. Bir temizlik hastalığı var yani.
Yani ben mutlu oluyorum. Yani suyla yaşam buluyorum, öyle diyeyim.
Peki uyumak için uyumak için burada mı uyuyorsunuz?
Anlatabiliyor muyum? Burada uyuyorum, evet. Buraya kıvrılıyorum. Küvet zaten yatak oluyor.
Yeme içme ihtiyacınızı burada karşılıyorsunuz.
Her şeyimi burada karşılarım. Aşağıda güzel bir ufak buzdolabım var.
Laptopunuz.
Komünikasyonum, müzik aletim, e, yemeğim. Bu masa biraz büyük, bunu tavana asıyoruz buradan. E, masa kalkıyor. Güzel bir yaşam e, edindim. Yani hem otururken mesela laptopta e, iş kovalarken duş alabiliyorum.
Peki arkadaşlarınız, anneniz, babanız bu duruma ne diyorlar?
Geliyorlar, geliyorlar. Zaten her insanın tuvalete girmeye ihtiyacı oluyor değil mi?
E tabii yani.
Olunca beni de görüyorlar burada.
Sizi anca o şekilde görüyorlar.
Beni de ziyaret ediyorlar, evet.
Peki bir tepki gösterdiler mi? Doktora gitmenizi tavsiye ettiler mi?
Vallahi annem e, tepki gösterdi. Oğlum e, psikopat mısın gibisinden bir tepki verdi. Anne dedim, e, sen demiyor muydun bana sürekli duş al, duş al, temizlen diye. İşte sonucu bu dedim.
Anneniz mi yıkardı sizi küçükken? Ee, uzun süre mi oldu o?
Annem, annem beni e, yirmi sekiz yaşıma kadar,
yirmi sekiz mi?
yirmi sekiz yaşıma kadar Leğende kaynar suyla yıkadı.
Her gün mü?
Her gün. Bazen günde üç kere.
Yani böyle bir çocukluk tabii ki bu tarz etkiler yaratır.
Leğende balkona koyardı leğeni. Ben yirmi sekiz yaşındaydım. Balkona koyardı leğeni. Sevdiğim kız vardı. Sevdiğim kız sokaktan geçerken annem beni kafamı maşrapayla su döküp kaynar suyla yıkardı.
Herkes görüyor tabii.
Görüyor tabii. Kız için iyi oluyor gerçi de. Kız kahkaha atıyor gidiyor, sonra bir daha görmedim.
Ya biz travmatik bir durumla karşılaşacağımızı düşünmüştük ama gayet mutlusunuz.
Çok mutluyum efendim yani. Ben ufak şeylerden de mutlu olamamasını bilen bir insanım. Mesela burada bir televizyonum yok. Televizyonu koyacak yerim de yok. Ama bilgisayara televizyon kartı taktırdım.
Bravo.
Hepsini izliyorum.
Bravo. En sevdiğiniz dizi?
En sevdiğim dizi e, Aliye'yi seviyorum.
Aliye'yi. Ha, Aliye.
Aliye'yi bir de e, Aşkın Sürgünü dizisini seviyorum. Arkadaşlar geliyor bazen. Onlarla beraber duş alıyoruz.
Hı hı.
Yıkan, aman lütfen.
E, pardon. E,
Lütfen ben... Iı, Allah! Şimdi ortalık karışıyor yani.
sadece dokundu ama ya.
Yok ama dokununca benim başka yabancı madde dokunmuyor. Bu da baş havlum. Neyle sileceğim? Tamam hadi gider misin arkadaşım? Gider misin?
Niye gidelim Hişam Bey?
Gider misin?
Konuşuyorduk güzel güzel.
Mikrofonu değdiriyor bana ya. Mikrofonu değdiriyor bana.
Ne yapacaksınız Hişam Bey?
Nasıl çıkacak bunun pisliği şimdi?
E, yıkanırsınız geçer.
Hayret bir şeysin ya.
Özür dileriz Hişam Bey.
Tamam gider misin?
Tamam gidiyoruz. Gidiyoruz.
Hakikaten de çok komikmiş be Hamdi bu be. Vallahi güzel habermiş ha. Evet, teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz Cemil'i biz buradan.